Merhabalar arkadaşlar. Akrabalarıma sesleniyorum. Babamdan çok doğal bir şekilde, helal bir şekilde kalmış olan Samsun'daki, Ayvacık'taki mirasımız olan toprakları satmak istiyoruz. Ama yani keyfimizden satıyoruz, ondan satıyoruz, bundan satıyoruz. İhtiyacımız var. Neyse ney. Bu bizim özgür irademiz. Ama amca müsveddeleri buna izin vermiyor. Kendileri almak istiyor. Bilmem ne bilmem ne değişik hesapları var. Verin o zaman aynı parayı verin. 100 bin veriyorlar, verin. Yok. Almak isteyen kişiyi ayrı korkutuyorlar. Ayrı korkutuyorlar onu. Yani böyle bir zorbalığa alıştığınızdan ben artık anlamam lazımdı ama artık sizi tanıyamamışım demek ki. AK Partili olmanız çok normal yani. Normal. Çünkü siz zaten buna alışmışsınız yani. Diğer akrabalarım da buna şahit olmuş olsun dolayısıyla. Bu da delil olsun. Öbür tarafta zaten her şeyin delili var da hani bu dünyada herkes bilmiş olsun. Sonra öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, böyle olmadı, şöyle olmadı diye bir türlü konuşacaksınız. Biliyorum yani. Bu süreçte değişecek, merak etmeyin. Bugün bize terörist diyenler yarın vatan evlatları diyecekler, ülkeyi kurtardılar diyecekler. Bu da delil olsun tekrardan. O zaman ben sizi göreceğim. Umarım erkek gibi davranır, suçunuzu üzerinize alır, nasıl telafi ederiz diye mücadele edersiniz. Diğer türlüsünü zaten hani yaşayıp göreceğiz eğer ölmez sağ kalırsak. Çok da uzun vakit kalmadı yalnız, onu da söyleyeyim. Yakında görüşürüz umarım. Umarım bizim yaşadıklarımızı yaşamazsınız. Bir kısım insanlar onu da yaşayacak, söyleyeyim. Çünkü bu kadar zulüm kimsenin yanına kar kalmayacak. Bir kısmı aynısını yaşayacak, anlayacak. Bir kısmı da başka şekillerde anlayacak. Başka türlü yani us ile uslanmayanın hakkı kötektir deniyor ya, hani iş buraya geldi artık ne yazık ki. Kader. Hani bunu ben biliyorum diye ondan sonra yok işte bunlar yap diye bilmem neye getirirseniz siz bilirsiniz yani. <laughs> Ölünce her şeyi öğreneceksiniz nasıl olsa yani. İstediğinize yorabilirsiniz yani. Ebu Cehiller de geldi bu dünyadan, Ebu Bekirler de geldi. Aynı dünyada yaşadılar, aynı ortamda yaşadılar, istediklerine inandılar. İstediğinize inanabilirsiniz, sorun yok. Evet, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Söyleyeceklerimi söyledim. Problem yok. Tamam. Elbet bir gün görüşeceğiz.